Devam ediyoruz. Tezat sanatına geldik arkadaşlar. Sözcükte anlamları gördünüz. Birbirine zıt düşüncelerin bir arada kullanılması. Neden bana düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Bakın dost ve düşman arkadaşlar nedir? Birbirinin zıttıdır. Ve bazen anlamsal da zıtlık olabilir. Hiç fark etmez. Yeter ki bunu farkını görün arkadaşlar. Dost düşman zıt olduğuna göre tezat sanatı diyorum. Tenasüp, tenasüp, anlamcı uygunluk. Bakın arkadaşlar aralarında ilgi bulunan en az iki kelime var. Bunu ben dizelerde yer alacak. İki kelimenin dizelerde yer alması. Bak, demir almak günü gelmişse, artık demir almak günü gelmişse zamandan meşhura giden bir gemi kalkar limanda. Şimdi demir almak, gemi, geminin kalkması, liman hepsi ortak olarak gemiyle ilişkili mi? Evet. O zaman ne yaptım? Anlamca uygunluk oldu mu? Gemiyle ilgili kullandığım için kelimeleri oldu işte. Al sana tenasüp sanat arkadaşlar. Bu kadar.